Bu videoda çalışan detay ekranını inceleyeceğiz. Detayı görüntülenecek çalışan seçilir. Mavi ikona tıklanarak sayfa hakkında tanıtıma ulaşılır. Kişisel bilgiler alanında çalışana ait bilgiler bulunur. Çalışana ait bu bilgiler kişisel bilgileri güncelle butonuna basılarak değiştirilebilir. Rol atama butonuna tıklanarak rol seçilip ata butonu ile çalışana rol atanır. İşten çıkar butonuna tıklanarak tarih, sebep ve diğer bilgiler doldurularak işten çıkar butonuna basılıp işlem gerçekleştirilir. Kariyer alanında, pozisyonlar kısmında çalışanın mevcut ve geçmiş pozisyonlarını görüntülenir. Yeni pozisyon ekle butonuna tıklanıp çalışanın hiyerarşik birimleri seçildikten sonra pozisyon varsayılan olarak seçilerek çalışanın aktif pozisyonu belirlenir. Pozisyon raporlarda ve listelemelerde kullanılır. Kaydet butonuna basılarak pozisyon eklenir. İşlemlerdeki yeşil butona basarak mavi güncelle butonu ve kırmızı sil butonuna ulaşılır. Maaş kısmında çalışan maaş bilgisi yer alır. Yeni maaş ekle butonuna tıklanıp form açılır. Maaş ya da huzur hakkı seçilir. Huzur hakkı, yönetim ve denetim kurulu üyelerinin yaptıkları görev karşılığında ödenir. Maaş tutarı, para birimi belirlenir. Maaş eğer asgari tutardaysa asgari ücret seçeneği aktifleştirilir. Maaşın brüt ya da net olduğunu seçmek bordro hesaplamalarında önemlidir. Alanlar doldurulup oluştur butonuyla oluşturulur. İşlemlerdeki yeşil butona basarak mavi güncelle butonu ve kırmızı sil butonuna ulaşılır. Çalışma takvimi kısmında mesai saatleri ve çalışma günleri yönetilir. Yeni çalışma takvimi ekle butonuyla çalışana farklı bir çalışma programı atanabilir. Gerekli alanlar doldurulup oluştur butonuyla oluşturulur. İşlemlerdeki yeşil butona basarak mavi güncelleme butonu ve kırmızı sil butonuna ulaşılır. Ödeme alanında harcamalar kısmında çalışanın yaptığı iş giderleri görüntülenir. Yeni harcama ekle butonuyla form sayfası açılır. Harcamaya ait fatura eklenebilir. Zorunlu alanlar sırasıyla seçilir. Onay sürecini atla ve onayla seçeneği aktifleştirildiğinde onay süreci atlanıp onaylanır. Çalışana bilgilendirme e-postası gönder seçeneği ile e-posta gönderilir. Ödendi seçeneği aktifleştirildiğinde ödeme yapıldı kabul edilir. Oluştur butonuna tıklanarak harcama oluşturulur. İşlemlerdeki yeşil butona basılarak mavi güncelleme butonu ve kırmızı sil butonuna ulaşılır. Fazla mesai kısmında çalışanın mesai saatleri ve ek çalışma ödemeleri yönetilir. Yeni fazla mesai butonuyla açılan formda zorunlu alanlar sırasıyla seçilir. Ödendi seçeneği aktifleştirildiğinde ödeme yapıldı kabul edilir.
Çalışana bilgilendirme e-postası gönder seçeneği ile e-posta gönderilir. Oluştur butonuyla oluşturulur. Ek ödemeler kısmında çalışana yapılan tüm ek ödemeler, yardımlar ve sosyal haklar yönetilir. Yeni ek ödeme ekle butonuyla açılan formda zorunlu alanlar sırasıyla seçilir, bordroya dahil edilecekse seçenek aktifleştirilir ve oluştur butonuyla oluşturulur. Özel kesintiler kısmında çalışanın maaşından yapılan kesintiler, icra nafaka ve diğer düşüm işlemleri yönetilir. Yeni özel kesinti ekle butonuyla açılan formda zorunlu alanlar sırasıyla seçilir, bordroya dahil edilecekse seçenek aktifleştirilir. Bilgiler tamamlandıktan sonra oluştur butonuyla oluşturulur. İşlemlerdeki yeşil butona basılarak kırmızı sil butonu, mavi güncelleme butonu ve siyah görüntüle butonuna ulaşılır. Çalışan detaylarında geriye kalan alanları diğer detaylar videomuzda inceleyeceğiz.